Bu videomuzda ölçüsü negatif olarak verilen bir açının esas ölçüsünü bulma yöntemini göreceğiz. Bir açının esas ölçüsü o açının mod 360'taki dengine eşittir. Bu açının negatif olması kuralı değiştirmez. Mesela eksi 150 dereceyi düşünelim. Eksi 150 derece eşittir x mod 360 diyoruz. Eksi 150 yerine 0 eksi 150 yazabileceğimizi görürseniz rahatlıkla soruyu çözebilirsiniz. 0 360'a denktir. Çünkü 360'ı 360'a böldüğümüzde kalan 0 olur. Eksi 150 eşittir x mod 360. Bu durumda eksi 150 derecenin esas ölçüsü 210 derece olur. Eksi 2450 derecenin esas ölçüsünü bulmak için 0 eksi 2450 denktir x mod 360 yazabiliriz. 360'a bölündüğünde 0 kalan, yani 360'ın katı olan herhangi bir sayıyı 0 yerine yazabileceğimiz için 3600 yazıyorum. En kolay aklıma gelen sayı 3600, 2450 denktir x mod 360. 1150 denktir 1080 artı 70, o da denktir 70 mod 360 yazabiliriz. 1080'i nasıl bulduğumu merak ediyorsanız tek tek 360'ın katlarını yazabilirsiniz. 360, 720, 1080, 1440, 1800, 2160 gibi. 1080'i 360'a böldüğümüzde kalan 0 olacaktır. Böylece cevabı 70 olarak buluruz. İkinci yöntem ise eksi 2450'yi 360'a bölmek şeklinde düşünülebilir. Fakat bu işlem biraz daha zordur. Çünkü eksi 2450 360'a böldüğümüzde negatif bir sayı yazmak zorundayız. Mesela 245'te 36 kaç defa var? 5 defa olsa 180, 6 defa olsa 216, 7 defa var. Fakat eksi 7 yazıyoruz. 7 kere 6 42. Elde var 4. 7 kere 3 21. 4 daha 25. Eksi 2520. Bölme işleminde çıkarma uygulayacağımızdan eksi ile çarpıyoruz. Artı. Çıkarma işlemi yaptığımızda yine 70 dereceye ulaşabiliriz. Fakat negatif bir sayıyı pozitif bir sayıya bölmek daha zor olacağı için modüler aritmetiği tercih edebilirsiniz.